Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir fırında kanat tarifim var. Özel sosu sayesinde nar gibi kızaran mangal tadında güzel bir kanat tarifi. Hemen yapımına geçiyorum. Önce sosunu hazırlamak için karıştırma kabına iki yemek kaşığı yoğurt alıyorum. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası. Birer çay kaşığı karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve kimyon. Bir diş sarımsak. Dilerseniz bu miktarı arttırabilirsiniz. Bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz, kaya tuzu, bir yemek kaşığı elma sirkesi, üç yemek kaşığı zeytinyağı, elli mililitre kadar soda, maden suyu. Bütün malzemeleri elimle iyice karıştırıyorum. Burada da iki kilogram kadar tavuk kanat var. Şimdi bunları yavaş yavaş ekleyeceğim. İyice sosa buladığım kanatları şimdi streç filmle kapatıp en az iki saat buzdolabında dinlendireceğim. dört beş saatte dinlendirebilirsiniz. Yaklaşık iki saattir buzdolabında bekleyen kanatları aldım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye şimdi sırayla diziyorum. Hazırladığım tepsiyi önceden ısıttım. iki yüz derece fırına veriyorum. Tavuk kanatlar çok güzel pişti. Bir tanesinin tadına baktım. Gerçekten yumuşacık olmuş. Oldukça güzel bir tarif. Yapımı da çok kolay. Mangal, ızgara tadında çok güzel bir tarif. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet, şifa olsun.